Arkadaşlar merhaba. <laughs> Bugün Spor Toto oynamanın son günü. Ee, zaten sanırım şurada bakalım ee, altı saate yakın bir süre kalmış. Ben bu arada yani bugün bir Spor Toto olayı olarak değil, e, kafama takılan bir iki konuyu izah etmek için bu videoyu çekmek istedim. Ha, e, potpourri gibi karışık bir şekilde biraz Toto'ya da değinebilirim. E, hani son durumlara göre biraz Toto'ya da değinebilirim. E, takımlarımızın Avrupa'da yaptığı maçlarla ilgili e, konularda da birkaç kelime söyleyecek şeyim var. Bir de şahsi bir anlatmak istediğim bir şey var. E, bunlara gireceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar sizden bir ricam var. Beni her izleyen arkadaş, tamam mı? Aynı kafada, aynı psikolojide, aynı kültür düzeyinde, aynı eğitim düzeyinde değil. Bunu anlıyorum. Bu yüzden de e, insanlara karşı böyle sert ve ters bir tepki vermek istemiyorum. Çünkü herkesin kültürel yapısı, yetiştiği yer, e, yetiştiği ortam farklı. Farklı. Yani fakat bazı durumlar var. Mesela şimdi ben her zaman söylüyorum. Arkadaşlar, yorumlarımız, bana yaptığınız yorumlar, benim size yaptığım yorumlar veya e, yorum yapan arkadaşa yorum yapan başka bir arkadaşın yorumları hakaret içermemeli. Şimdi birkaç gün önce başıma bir olay geldi. Baktım, tamam mı? Bir arkadaş bana bir yorumda bulunmuş. Hani benim bu, bu haftaki Spor Toto videomla ilgili ki her türlü saygı çerçevesinde eleştirel yoruma açığım. Bakın buradan tekrar söylüyorum. Şimdi arkadaş kısa bir cümle kurmuş. Normal, normal. Bakın bunda benim ona karşı bir dargınlık hissedecek, hoşuma gitmese de bir durumum yok. Mesela ilk yazdığı kelimeyi dışarıda bırakıp yorumun gerisini söylüyorum. Orta, yani ortalama bir şekilde. Ya arkadaş ne bu hakaret? Hani Fenerbahçe'ye verip veriştiriyorum ya. Ne bu hakaret ya? Sana ne? Bırak sen hakareti falan filan da sen doğru dürüst yorumunu yap geç. Eyvallah. Beni izliyor musun, izlemiyor musun bilmiyorum çünkü seni banladım. Yani bir yorumda bulunamazsın. Bak muhatap bile olmadım, banladım. Herhangi bir yorumda bulunamazsın. Çünkü beğenmedim. Üç harfli bir kelimeyle cümleye başlıyorsun. Bana, yaşın benden büyüktür, küçüktür, bilmem nedir. Asker arkadaşı değiliz. Beraber bot bağlamadık. Aynı mahallede büyümedik. Aynı kızları sevmedik. Aynı konulara oturup ağlamadık, gülmedik. Okul arkadaşı değiliz. Bir kere sen kimsin yani? Kendinde bu cesareti buluyorsun. Bana kullandığı üç harfli kelime şu arkadaşlar. Başlarken lan. Ben de şunu söylüyorum. Sen kimsin lan bana lan diyebiliyorsun. Kendinde bu cesareti bulabiliyorsun.
Şimdi ben bu cümleye kendisine karşı lan diye başladığımda kabahatli miyim? Sen kimsin de bana lan diyerek cümleye başlıyorsun? Lan. Ben de kendisine böyle hitap ediyorum. Bütün seyircilerimden de özür diliyorum. Hiç sevmediğim bir şey. Bütün beni izleyen, abone olan, olmayan herkes şöyle bir dönsün geriye videolarıma baksın. Bana efendi gibi, adam gibi yorum yapmış bir kimseye lanlı lunlu konuşmuş muyum? Bırak daha ağır hakaretleri. Kimlerle ben tartıştım? Tek içerisinde hakaret yok. En sonunda ya o beni banlamıştır ya ben onu banlamışımdır. Yani. Ne demek abi bana lan diye hitap ederek başlamak? Ben ne zaman burada bir kimseye lan diye hitap ederek başladım? Lütfen ya. Ben de arkadaşı banladım. Ha abonemdir, abonelikten çıkmıştır. Hani çok bir kelime var ya, çok da fifi yani. Senin gibi adam bana abone de olmasın, beni izlemesin de kardeşim. Lan ne ya? Kimsin oğlum sen? Lan ne? Yazacaksan yaz. Bakın Cem Can Deniz mi? Öyle bir arkadaş. Bakın genç bir olabilir, yaşlı olabilir. Bakın kendisi beni banlamış da olabilir. Yorumunu yaptıktan sonra. Tamam mı? Ki çünkü bakıyorum yaptığı yorum görünmüyor. Tamam mı? Abonelik, abone ise çıkmış da olabilir. Kendisine çok büyük saygım var. Başımın üstünde yeri var. Yani beni banlamasına veya abone olmasına gerek yok. Çünkü yaptığı yoruma ben ona bir tek ters kelime cevap vermem. Hatta hatta yaptığı yoruma da beğeni ve kalp koydum. Evet. Benim her zaman söylediğim bir cümle var. İşte Sinan Engin atasözü gibi kabul ediyorum. Kendisini çok takdir ediyorum. Demiş ki Sinan Engin, iyi takımla, iyi futbolcuyla iyi hoca olursun demiş. Tamam mı? Ben de bununla ilgili bir yorumda bulunmuştum. Beğenmeyen olabilir. Hiçbir itirazım yok. Arkadaşım da bana yazmış ki abi sen de yanılıyorsun. Sinan Engin de yanılıyor. Şu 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 hoca şurada şunu başardı. Şu hoca şurada şunu boşa başardı. Bunu yaptı. Siz yanlışsınız ben doğruyum babında bir e, yorumda bulunmuş. Saygı duyuyorum. Burası demokratik bir ortam. Adam bana lan dememiş, anama sövmemiş, beni aşağılamamış, küçümsememiş. Yanlışsın demiş. Başımın üstünde yerim var güzel kardeşim. Bu güzel yorumun için de teşekkür ederim. Sana itirazım olmadığını da beğeni ve kalp koyarak belli ettim. Ha sen bana çok sinirlenmişsindir, beni banlamışsındır, abonemsindir, çıkmışsındır. Yani sözüm meclisten dışarı kimse alınmasın. Bizim genel olarak kullandığımız bir kelime bu. Hamama kadar yolun var yani. Ona da itirazım yok. Banla, yani yorumumu beğenmediysen, aboneysen aboneliğimden çık. Hani benim de senin de hamama kadar yolumuz var yani karşılıklı olarak. Ama sana itirazım yok. Bir dargınlığım da yok. Çok güzel, çok kibar beyefendice yorumunu yorum atmışsın. Teşekkür ederim. Ha beni banla, aboneliğimden çık. Umurumda bile değil, o ayrı. O senin görüşündür, ona da saygı duyuyorum.
Bir keresinde benim kanalımda bir abonenin, bakın bana destek çıkmak için başka bir abonenin beni eleştiren yorumuna hakaret içeren bir yaklaşımını gördüm. Beni destekleyen adamı banladım arkadaşlar. Hakaret istemiyorum arkadaşlar yorumlarda. Ne siz bana, ne ben size, ne kendi aranızda. Hakaret istemiyorum. Hakaret içeren kelimeler istemiyorum. Buyurun eleştirin. Birbirimizi eleştirelim. Sen abi sen şurada yanlışsın. Ben böyle böyle düşünüyorum. Ben de sana cevabımı vereyim. Yok abi bu cevap beni tatmin etmedi. Ben hala senin yanlış olduğunu düşünüyorum. Eyvallah abi. Şu başımın üzerinde koltuğunuz var. Buyurun oturun, taht yapın yani. Ama lütfen bana kendi aramızda veya bir başkasına veya ben bir izleyicime veya yorumcuma hakaret yok abi. Ben yorumlarımda tuttuğum takıma hakaret içeren cümleler de söyleyebilirim. Ne dedim? Milyarlık eşekler dedim Fenerbahçe'ye. Tabii ben Fenerbahçeliyim abi. Üzüldüm. Milyarlık eşekler dedim onlara. Teknik direktörler onlardan daha eşek dedim. Videoda sabit. Demedim diyebilir miyim? O ayrı. Ama biz topluluk olarak, grup olarak birbirimize böyle lanlı, lunlu, iyili, yeğli hakaretlerle başlarsak olmaz. Ben böyle, ben bu adamı banlarım. Ben bu şekilde başlıyorsam bir izleyicime veya kardeşime, bana yorum yapan bir kardeşime, onlar da beni banlasın, engellesin. Başımın üstünde yerleri var. Öncelikle bunu söylemek istedim. Lütfen terbiye, terbiyeli olalım. Terbiyemizi takınalım. Bakın aramızda üç tane beş tane bizi izleyen bayan kardeşimiz de var. Mesela Ankara'dan e, Zeynep Mutlu Rumuzlu bir bayan arkadaşımız var. Beni eleştirmiş ama o kadar memnun oldum. O kadar memnun oldum ki kendisine çok teşekkür ederim. Alt perdeden girmiş. Akın Bey, hani Fenerbahçe'ye gerilmişsiniz. Vermişsiniz kalayı ama hani o bapta tabii şu anda tam net olarak kelimesi kelimesini hatırlamıyorum. Basmışsınız kalayı ama yapmayın. Siz esprili, sakin, şey, esprili bir insansınız. Akıllı bir insansınız. Sizi sakin olmaya davet ediyorum. Onların da suçu yok falan gibi öyle yapıcı, öyle güzel, öyle sakin bir eleştiride bulunmuş ki bana. Abi bana bütün gün bu hanımefendi eleştiride bulunsun. Başımın üstünde yeri var. Eleştiri dediğim böyle olur. Tek kelime hakareti yok. Ben de kendisinin yorumlarına beğenime kalp koydum. Hatta kendisini eleştirmeyen, bana yaptığı eleştiriyi kabul eden tarzda cevaplar verdim.
O kadar güzel eleştiri yapmış ki benim bu bayan arkadaşıma yani anti eleştiri yapabilecek veya eleştirisini kabul etmeyecek bir şey, bir yer bırakmamış bana yani. Vallahi tebrik ederim. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Keşke bütün herkes birbirine böyle eleştiride bulunsa. Lütfen terbiyesizlik sınırını aşan kişilere söylüyorum bunu. Terbiyemizi takınalım. Birbirimizin kalbini kırmayan eleştiriler yapalım. O üç harfli lan kelimesini kullanmasaydın ya Akın veya Akın abi veya Akın kardeşim, bu ne ya hakaret hakaret, bırak abi sen yorumunu yap geç birader dese vallahi alkış emojisi koyacağım. Olabilir. Ama lan olmadı. Ben de sana derim ki sen kimsin lan? Herkes babasının oğlu. Sen kimsin lan derim. Yakışıyor mu? Yakışmıyor. Büyük terbiyesizlik. Bana da karşımdakine de. Lütfen arkadaşlar seçtiğimiz kelimelere dikkat edelim. Ilımlı eleştirilerde bulunalım. Ben az önce söylediğim gibi o beni banladı herhalde dediğim o Cem Can Deniz gibi bir arkadaş neyse o arkadaşa dahi beğeni koydum. Cevap verir tarzda bir yorumda bulunmadım. Öyle düşünüyor. E çok da güzel eleştirmiş. Kalbimi kırmamış. Hakaret içermiyor. Beni banladıysa da kendi bilir. Dedim ya benim de onun da ikimizin de e, görüşlerimiz doğrultusunda hamama kadar yolumuz var. Ama ben kendisine kırgın değilim. Yani. Şimdi arkadaşlar bu konuyu belirtmek istedim burada. Takımlarımıza gelelim. Galatasaray P A O K'a karşı güzel bir galibiyet elde etti. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. İnşallah Avrupa yolunda böyle bol galibiyetlerle devam eden, yüzümüzü ağartan, alnımızı ışıklandıran galibiyetlerle devam eder. Biz de Galatasaray'ımızı tebrik eder, alkışlarız. Fenerbahçe'miz, ben söyleyeyim, ben Fenerbahçe'mizi beğenmedim. Fenerbahçeli olarak. Saint-Gilloise maçında beğenmedim. Bir gol attık. Çağlar'ın çabasıyla. Tesadüf Osayi'nin vurduğu top, adam dışarıda vurabilirdi o topu. Dengesini bulamadı. Kaleye gitti. İyi ki de kaleye gitmiş. Gittik adamlara bir de penaltı yaptırdık. on kişi adamlar. Onlar on kişi kaldıktan sonra biz üçü beşi beklerken on kişi kalıp bir de penaltı. Livakovic penaltıyı kurtardı. Ama takımda öyle bir ruhsuzluk var ki oyuncularda. Adamlar gene de golü attı. iki bir maç bitti. Fenerbahçe'yi hala oturmuş, olumlu, uygun bulmuyorum. Türkiye Süper Ligi için belki galibiyetler, seriler yakalayabilir ama Avrupa için oturmuş uygun bulmuyorum. Mourinho ve e, arkadaşları kafayı toplamazlarsa takım halinde yani. E, Hollanda'ya gidecekmişiz. Hollanda'dan galibiyet, açık konuşuyorum, beklemiyorum. Yani Jilua'yı, on kişilik Jilua'ya karşı böyle ecel terleri döken bir Fenerbahçe.
Ha, ligde de kalitesi yüksek takımlara karşı bu ecel terlerini dökecektir. Galatasaray'a karşı zaten ecel teri dökmedi. Allahu Ekber, nasıl bilirdiniz, iyi bilirdik, gömün oldu. Yani şöyle bir şapkaların önüne koyması, koyulması lazım Fenerbahçe'de. Bakın şu an Fenerbahçe'ye bile o anki öfkem geçtiği için e, çok ılımlı eleştiride bulunuyorum. Yani arkadaşlarımız da bunu bilsinler. Beşiktaş'ımıza çok üzüldüm. dört sıfır. Hiç Beşiktaş'ın hak ettiği bir sonuç değil. Özellikle e, Beşiktaş'ın Van Bronckhorst'un ve futbolcuların da şapkayı önüne koyup düşünmesi gerektiren bir sonuç. Yazık. Çok yazık. Biz Beşiktaş'tan bu sene ekstra başarılar beklerken, şampiyonluğun ortağı diye düşünürken orada dört yemesi açıkçası beni çok üzdü. Ama nazar boncuğu olsun diyorum. Beşiktaş'ımıza da başarılar diliyorum. İyi bir takım bu sonuçları hak etmiyor. İnşallah bir daha böyle yıkıcı bir sonuçla karşılaşmaz Beşiktaş'ımız. Ben Beşiktaş'ımıza alkış tutmak istiyorum. Hayırlısı olsun diyorum. Gelelim bu haftaya. Arkadaşlar yine çok dikkatli olun. Salı günü bir verdik, şöyle olur böyle olur dedik, bilmem ne olur dedik ama bence geçen haftadan daha kolay bir hafta değil. Çok üstü örtülü sürprizler var. Yani son saatler yaklaşırken oynamadan yine çok dikkatli olun. Mesela Udinese Inter bana iki olur gibi geliyor ama arkadaş sıfır olursa bir olursa da şaşırmayacağım. Bakın United Tottenham iki yaparsa şaşmam. Madrid Real Madrid kapatsanız şaşırmam. Yani anlatabiliyor muyum? Alanya Rize bir sıfıra gidebilir. Samsun Göztepe kapatılacak maç gibi görünüyor. Yani arkadaşlar dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Eyüp Banko birde olabilir, sıfıra da gidebilir. Trabzon Banko birde olabilir, sıfıra da gidebilir. Çok dikkatli son saatlerde kuponlarınızı çok dikkatli ayarlayın. Ben hala kupon yapabilmiş değilim. Size verdiğim sonuçlara rağmen yine de kafam karışık. Bunları söylemek istedim. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar diliyorum.